Yakın olsun. Daha doğrusu bu.
Evet, şimdi oyunumuza başlıyoruz. Ben sana buradan meyveyi vereceğim. Sen gözlerini kapalı hangisi olduğunu bileceksin. Geliyor.
Armut.
Evet. Gözler kapalı. Gözler kapalı. Gözler kapalı. Değil mi?
Hı?
Hop.
Elma.
Ya bunu da bildim. Şimdi gözler kapalı. Geliyor. Ağzımızı açtık.
Muz.
Muz. Çabuk bildim bunu da. Aferin sana. Ağzındakini bitir. Gözler kapalı. Değil mi? Evet, gözler kapalı.
Armut.
Ne?
Armut.
Ya sen ağzını atar atmaz biliyorsun hemen yahu. Hadi onu bitirin.
Ama bunun kapalı derim.
Hı, tamam, gözler kapalı.
Bunu kapalı
Gözler kapalı, gözler kapalı, gözler kapalı.
Baba bunu da kapalı deneyelim mi?
Yok, o zaman nefes alamayız ki.
Ama tadını daha anlamıyoruz.
Ağzında yemek varken burnunu da kapatırsan nasıl nefes alacaksın? Güzelce yat bakalım. Ondan sonra gözler kapalı sana başka bir şey yapacağım.
Havalandıralım mı burayı? Sildikten sonra.
Bitti mi?
Hazırım.
Yenisi geliyor.
Hmm.
Muz mu? Armut mu?
Portakal.
Portakal. Vay, bunu da bildi.
<laughs> Sulu sulu anladım.
Şimdi tekrar geliyor.
Hmm. Muz.
Muz. Bunu da bildin. Aferin. Sen o zaman hadi bakalım bunu da bil bakalım. Geliyor. Az bekle. Şimdi geliyor. Şimdi geliyor. Geldi.
Hmm.
Neymiş?
Hmm.
Çilek mi?
Hmm.
Elma.
Hmm. Armut.
Armut, yine bildin yahu.
Hmm.
Geliyor, geliyor, geliyor. Geldi. Portakalın tadını beğeneceksin bakalım. Ay, karıştırmışım. Portakal değil, muzmuş.
Muz da değil.
Armut, armut, tamam düzelttim. Armuttu değil mi?
Elma.
Evet.
Ee, şey soracaktım ya, domates çorbası nasıl yapıyorsun?
Az önce daha armut verdik. Değil.
Şimdi yenisi geliyor.
Armut.
Hmm, bir dakika.
Bu da mı armut? Bildin mi? Evet, alkışlıyorum seni.
Armut da. Sana sıra gelmesi lazım.
Bana mı sıra gelmesi lazım?
Hı hı.
Bu oyunu şöyle oynuyoruz. Sen yiyorsun, ben veriyorum. Ben soruyorum, sen biliyorsun. Bu oyunda babaya sıra gelmez. Çocukların yemesi, babaların sorması lazım. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi güzel bir portakal geldi. Hadi bakalım. Hop.
Portakal değil. Hayır.
Portakal değil. Kandırdım seni çünkü muzdu o.
Hayır, muz da değil.
Kırmızı muz mu olur? Çilek de o.
Hayır.
Neye peki?
Nerede? Kış yayın, kış gününde çok çiçek olur.
Çilek olmaz mı? O zaman ne şu an yedin?
Hmm. Armut.
Armut.
Hmm.
O zaman kış gününde kiraz gelsin. Hop.
Portakal.
Ama bu oyunun iyice tadı kaçmaya başladı. Her şeyi biliyorsun. Böyle çocuk mu olur yahu?
<laughs> Tatları biliyorum çünkü.
Geliyor. Gözler kapalı değil mi? Al bakalım, bir daha muz geldi.
Muz değil, el, elma verdi.
Ha, elma mı?
Hmm. Armut. Armut bu. Hazırım.
Şaşırtmacalı geliyor tekrar.
Yine armut.
Yine mi armut?
Hı hı.
Ya baba kandırmış mı seni? Başka bir şey verecek zannettin. Kandıramadık. Yine bildin yahu.
<laughs> Tatlarımı biliyorum dedim ya sana.
Ben de şaşırtıp aynısını vereyim de belki bilemez dedim ama yine bildin. Ama şimdi buna bilemeyeceğinden eminim.
Hmm.
Huu, geliyor. Ha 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 ha. Bilemedim.
Armut.
Ne? Ne?
Armut.
Ne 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 ne? Armut.
Armut.
Ya sen ne kadar bilgili bir çocuksun yahu. Bunu da bildin.
Kesin yine armut vereceğim.
Evet, yine armut geliyor. Bakalım bu armutu da bilecek misin? Evet, al bakalım armut.
Muz.
<laughs> Ne oldu? Armut bekliyordun değil mi? Evet, şu kiviyi de al bakalım. <laughs>
Kivi değil.
Kivi işte değil mi?
Hı hı. Kivi değil.
Tabii canım, kivi olur mu kızım? Çilekle kiviyi karıştırmışım ben. Neymiş?
Hı. Armut.
Aa, sen bence papağan gibi sürekli armut diyorsun. Gerçekten armut mu acaba?
Armut. Gözüm yaşardı armut armut.
O zaman şu an şaşkınlıktan gözün yaşaracak. En farklısını en sona sakladım. Şaşkınlıktan gözlerin yuvalarından fırlayacak. Geliyor. Bilebilecek misin bakalım?
Armut.
<laughs> Armut. Bunu da bildin. on iki meyvede on ikide on iki yaptın. El salla bakalım.